İki top dondurma rica edeceğim. Ee, bir top çikolata rica edeyim. Bir de frambuazlı varsa.
Birçoğu sahilde, bazıları da şehir merkezinin içinde e, olmak üzere toplamda yirmi dört adet işletmemiz var. Dondurma kioskumuz da bunlardan bir tanesi. Bugün dondurma kioskunda e, sahildeki vatandaşlarımıza yürüyüşlerinde eşlik etmesi için soğuk eşlikçiler, yani dondurmalar, frozenlar, frappeler, limonata gibi çeşitler sunuyoruz. E, başkanımızın en başta yola çıkarken söylediği gibi sahilleri ranta değil halka açtık e, sloganından esinlenerek vatandaşlarımıza e, uygun fiyatlı hizmet vermeye çalışıyoruz. Kafelerimizin birçoğuna ilgi çok yoğun. E, bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi fiyatların uygunluğu ve içerideki kalite. Verdiğimiz hizmet şu an dışarıdaki bir işletmeden çok daha iyi seviyede. E, vatandaşlarımız da bu kaliteyi görüp bu uygun fiyatları gördüğünde daha çok belediye kafelerimizi tercih ediyorlar. E, ve işletmelerimiz gayet yoğun ve keyifli bir hal alıyor. Yürüyüşlerinizi tatlandırmak için mutlaka dondurma kioskuna uğrayın.
Kafelerin e, çoğunluğu ve konseptleri benim çok hoşuma gidiyor. E, gerek Tribün Kafe olsun, e, gerek Bizden Kafe olsun. Çoğu e, çeşitli kafelerle belediyelerimizin e, burada bizlere sunduğu hizmet aşikar. Hepsinden çok memnunum. Farklı yerlere nazaran e, fiyatlar gayet uygun. Bir öğrencinin bile kendini, karnını gayet kolay bir şekilde doyurabileceğini ve en önemlisi de lezzetli bir şekilde doyurabileceğini düşünüyorum. Sahilimizde gerek tenis sahaları, gerek e, futbol sahaları olsun, gerek basketbol sahaları olsun, e, öğrencilere ve gençlere e, sunulan hizmetler e, ilk başta başkanımız olmak üzere çalışan herkesin emeğine sonsuz teşekkürlerimi iletebilirim.
E, keyifli, ben seviyorum. Yani dondurmalarını da beğeniyorum. Diğer kafelerdeki ürünleri de beğeniyorum. Güzel. İlk geldiğime oranla gerçekten sahil çok değişti. Bence kafelerin de bunda çok fazla etkisi var. Pandemiden sonra özellikle ben de bütün vaktimi sahildeki kafelerde geçiriyorum. O yüzden e, öneriyorum. Yani e, lezzetler güzel, temizler, eğlenceli. Mersin'deki herkesi belediyenin kafelerine de bekliyoruz. Mersin'e de bekliyoruz herkesi. Güzel bir şehir. Denizimiz var. Havamız güzel.